Hepinize selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün gene sizlerle birlikte gerçekten sizlerin çok beklediği bir videoyu çekiyorum. Şu anda YouTube moderatör çekilişimiz vardı biliyorsunuz. üç kişiye verecektim. İkisi zaten benim kanalın emektarıydı arkadaşlar. Üçüncüyü çekilişte verecektik. Ben şimdi bir tane site buldum. <clears throat> commentpicker nokta com diye. Bunu biraz araştırdım. Böyle YouTube'dan direkt kopyala yapıştır yapıp çekebiliyormuşuz. Ben hemen linki falan kopyaladım. Bundan önce de bir bakayım dedim. Bir sürü site denedim arkadaşlar. Arkadaşlarıma mesaj atacaktım. Sonra dedim bir bakalım. Bunu buldum. Şimdi başlat dediğimde direkt buluyor arkadaşlar. İnşallah hak eden bir kişiye çıkar. Öbür ikisini arkadaşlar buradan söyleyeyim. Ee, bizim Discord grubumuz da vardı. Hatta ilk canlı yayınımdan beri her canlı yayınıma geliyor. Birincisi arkadaşlar Arda Kahramanoğlu zaten. Arda bizim gerçekten kanalın emektarı. Ona gerçekten buradan teşekkür ediyorum. Arda'ya selam olsun. Öbürü de arkadaşlar Oyun Kralı, biliyorsunuz o da zaten benim arkadaşım. Ona moderatörlüğü şeyi yapmak istememiştim ben. Direkt hemen vermek istemedim izleyecek mi diye. Adam her yayın canlı yayınıma geldi zaten, siz de chatte görüyorsunuzdur. Üçüncü de inşallah böyle hak eden birisi olur dedim. Başlat dedim kardeşlerim. Lütfen U R L'yi girin, YouTube yorumlarını al düğmesini seçin diyor. YouTube yorumları almayı unutmuşuz. on yedi yorum varmış arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bazı mesajlara cevap veriyorum ya, onları ben çıkarttım. Bu sitede o özellik de var. Mesela on yedi kişi katılmış şu anda. Başlat dedik, bakalım inşallah güzel birisine çıkar diye ümit ediyorum. Bakalım üçüncü modumuz kim olacak? Lan kendim çıktım lan. <laughs> Ben böyle bir şans görmedim lan. Durun arkadaşlar. Ben kendi e, yorumuma tabii ki saymayalım. Şöyle başka bir kazanan seç diyelim. Vay be arkadaş. Kendi, kendi bak bu şansı başka yerde kullanmalıydım. Ee, kim geldi? Tiger Game geldi. Katılıyorum yazmış. Kardeşim hayırlı olsun. Üçüncü moderatörümüz de sen oldun. İnşallah bu <coughs> yarınki yayına gelirseniz moderatörlüğünüzü vereyim, ben hallederim. Ömer de verir, ben de veririz. Sıkıntı olmaz. Kardeşlerim yapacak bir şey yok. Tiger Game oldu. Arda oldu ve oy-, oyun kralı oldu moderatörlerimiz. Kendimi çıkarttım ya. Helal olsun bana. Aleykümselam <laughs> yazmışım zaten. Neyse kardeşlerim, hadi Allah'a emanet olun. <coughs> Görüşmek üzere. Bay bay.